Canlar, herkese yeni videodan selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olsanız ben de elhamdülillah çok iyiyim. Saatlerimiz şu anda 11'e geliyor. Ne istiyorsun anneciğim? Azra da burada karpuz yiyecekmiş. Değil mi Azra? <laughs> Evet canlar, Azra'yı gönderdikten sonra videoya devam ediyoruz. Ben akşamdan kuru fasulye ıslattırmıştım görüldüğü üzere. Bugün kuru fasulye yapacağım. Her gün de et olmaz değil mi? Ayaz uyuyor. Burada çamaşırlarımı sabah sabah çalıştırmıştım. Onları da bugün şimdi serdim. Akşamdan tekrardan işlerimi yaptım. Tabii ki de üstten tabii bir süpürürüm tekrardan. Ama ilk önce yemeğimi yapmak istiyorum. Planlarım şu anlık yok. Planlarım şu anda <laughs> sadece yemeğimi yapmak ve rahat bir şekilde oturmak, çocuklarla ilgilenmek. Şurasında şunu yapıyorum. Burasını da yapayım bugün hatta. Ay, şu Bifin Power Ataş pulvasını yapıyorum. Burasını da yapayım. Öyle. Bazen çekilecek bir şey bulamıyorum. Yani günlük vlog olduğu için kanalım artık ne yapıyorsam onları göstermeye çalışacağım size. Bunlar da zaten dün aldıklarım Rewe'den. Bunları böyle koydum. Aslında burası bir meyvelik bölümü. Burada Zwiebellerim var, yani soğanlarım. Burada da Knoblauch ve patatesim var. Ama burada işte şurada da daha bitmeyen şu şeyler <laughs> daha bitemedi. İnşallah bir gün bitecek. Burada da kek yaptım da veya yarım bir şey kaldı. Neyse canlar, lafı çok uzatmadan ben burasını bir yapayım. Yemeğimi de yapayım. Kızlar bakın, ben şimdi yemeğimi yapıyorum. İlk önce bir düdüklüde bu böyle bir şey olsun, yumuşasın. Şimdi bunları ben bu böyle Lidl'den Yunan çöreği, böyle içine çikolatalı. Ben onları böyle dilim dilim yaptım. Şimdi buraya koyuyorum. Bu geri kalanlarını da şuraya koydum ki hemen yiyilebilsin diye. Çünkü böyle kesmeyince veya buraya koymayınca yiyilmiyor canlar bizde. O yüzden gözümüzün önünde olsun ki israf olmasınlar. Ben şimdi bir nevresimleri değiştireyim. Ona kendime iş arıyorum işte, ne yapayım. Nevresimleri değiştireyim. Yıkayayım. Azra'nınkilerini de değiştireyim. Ondan <laughs> nevresimleri değiştirdim. Sulak sulak kaldım. Yemin ederim bu nevresim değiştirmeyi sevmiyorum. Neyse, değiştirdik. Bunları da şimdi bir yıkayalım. Sakin ya. <laughs> Konuşamıyorum Azra. Azra'nınkilerini de aldım nevresimleri. Şimdi bunları da bir yıkayalım, koyalım. Ay, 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 ay.
Kadınların işi bitmez canlar. Ama seviyorum aslında yani zaten. Evde zaman geçiyor iş yaparak. Şuraya da ay bu kutu hala şeye gidemedi ya. Ayaz'ın yeme mamasının şeyi kutusu Clay daha gidemedi. Bunu da Ayaz'ın kuvertası. Bu da Yunanistan'dan teyzem göndermişti. Bunu da yıkadım. Kuruması için buraya koydum ama şu güneşlikleri açmam gerekiyor ki güneş gelsin. Ama bugün de güneş yok. Bugün hava bayağı böyle bir serin. Böyle gözüküyor. Güneş yok, sıcak yok. Tam kararında bir hava bugün. Ya. Şu Lenore'u kullanıyorum ben. Hem yumuşatıcısı, böyle kokusu vermesi için, hem kokusu, parfüm hepsi içinde. Gerçekten çok hoşuma gitti. Ben şimdi neresine iki tane atacağım. Güzel güzel fışır fışır yıkansınlar kız, dur. Üstüne bir tane altına. Tamamdır. Açalım. Şurası ne kadar temizleyeyim ki Kinderwagen'den pisleniyor canlar. Makinemizi de attıktan sonra yemeğe devam edelim biz. Sıcak suda bir haşladım onları. Bu ne? Taş. Of. Şimdi onun kapağını bir açayım. Sosunu yapayım tekrar. Ben tencereye geçiyorum. Normal tencereye geçiyorum ama bu sefer tekrardan düdüklüde yapacağım. Bakayım olmuşlar mı? Vallahi mis gibi olmuşlar. Şimdi ben sosunu yapayım. Kızlar ben şimdi yemeği bitirdim. Çocuklarına da yemeklerini verdim. Onlar da bir şey yedi. Azra bir şey atıştırdı. Ayaz sütünü içti. Ben de şimdi kendime, Azra bu arada cips keyfi yapıyor. <laughs> Bir zemelim var. Bir zemel bana yeter. Başka bir zemel pişirmeyeyim diyorum. Onu ikiye böleceğim şimdi ve içine şey yapacağım. Şu yani Frischkäse koyacağım. Öyle yiyeceğim. İki kenarını da öyle koyacağım. Ben kahvaltı olarak bunu yiyeceğim. Canlar ben şimdi böyle Frischkäse'yi sürdüm. Tam yiyordum. Bir ısırık aldım. 2-3 ısırık hatta. Ondan sonra aklıma hastanedeki günlerim geldi. Ayaz'a doğum yaptığımda. Çünkü onlar böyle tekrardan böyle bir şeyler getiriyordu. Ben de ekmeğin üzerine peyniri sürüp yiyordum. Aynı o tat geldi <laughs> yemin ederim. Şu an o günlere tekrardan geri döndüm. 3 ay önceye geri döndüm. Neyse yanına bir tane orange'ın Suyu koydum, yani meyve suyu koydum. Bunları yiyeceğim, atıştırayım. Canlar, aradan epey bir zaman geçti. Ben çocukları uyuttum şu anda. Keyif yapayım dedim. Keyfimde yarı Rümeysa'ya bakıyordum. Rümeysa'ya bakmaya devam edeceğim ben şimdi. Ve bu arada Rümeysa keyfe bakıyordum şimdi. Gördüm ki Hakime Yuva'da bir video paylaşmış. Bilenleriniz var mı? Hakime Yuva'ya da bayılıyorum. Yıllardır hem Rümeysa'yı hem Hakime'yi takip ediyorum. Onlar çok samimi geliyorlar ya. Çok hoşuma gidiyor onların videoları. 2 gündür de Hakime de bir şey paylaşıyor. Ona da bir şeyler olmuş. O yüzden video paylaşmayı kesmiş. Ama onun içine döndüğüne sevindim. Belki bilenleriniz vardır, tanıyanlarınız vardır ikisini de. Şimdi ilk önce bir Rümeysa'yı izleyeyim ben. Ondan sonra da Hakime'ye tekrardan geri döneceğim. Bu arada bakın. Ben tatlı keyfi yapacağım. Böyle bir dondurma almıştı eşim. Bunu yiyeceğim. Biraz açılmasını bekliyorum. Vallahi kızlar çocuklar uyuyunca anca bana keyif zamanı geliyor. Neyse ben hem videolarıma bakayım hem bir keyif yapayım, uzanayım, dinleneyim. Saatlerimiz şu anda 3.30. Eşim de gelir birazdan zaten. Öyle. Herkese ertesi günden selam. <laughs> Şu anda yatıyorum, kalkmam gerekiyor. Evet, size bir update yapayım dedim. Saatlerim şu anda 2.30. Uyandık, günlük rutin işlerimizi yaptık. Bugün hiçbir şey yapmadım. Bugün sadece çocuklarla ilgilendim. Onları temizledim. Onları temizledim derken banyo yaptırdım. Kendim banyo yaptım. Biraz etrafı düzenledim. Ve sadece yattık. Sadece onlarla ilgilendim. Dediğim gibi yemek falan da yapmadım. O yüzden hiçbir şey çekemedim canlar. Sanırım bu vlog 3 gün vlog olacak. Hala da yatmaya devam ediyorum. Kızım da burada. Saçlara bak. Aynen. Bebeği, dedesi bebeği bebek. Dedesi ona bebek hediyesi yapmıştı ama bebek ne kafası kalmış ne kolu kalmış. Buna ne yaptın? Sen buna ne yaptın? Ha? <laughs> Öyle bir update yapayım dedim canlar. Ben tekrardan yatışa devam. <laughs> Böyle YouTube'a bakıyordum da aklıma ne geldi? Acaba biz aralıklı oruç mu yapsak? Ne dersiniz?
Malaya maya.
Ne dersin? Yapalım mı?
Ya.
Bu saçlar yıkandı değil mi böyle gözüküyor? Kız sen ne peperesin? Ay. Kızlar, aralıklı oruç yapmaya karar verdim. Bu süreci sizlerle de paylaşacağım.
Sanırım 10 gün deneyeceğim. 10 gün sonradan da size o videoyu paylaşacağım. Çok merak ediyorum şu anda ya. İnsanlara böyle bakınca Azra. İnsanlara böyle bakınca şaşıp kalıyorum. Mesela bir haftada 3 kilo verenler var. 10 günde 3 kilo verenler var. Çok değişik bir planlar içerisindeyim şu anda. Çünkü ben gerçekten Azra'ya hamileyken kilo veriyordum. Azra'yı doğurduktan sonra da kilo vermeye devam ettim hızlı bir şekilde ve ben tamı tamına 20 kilo vermiştim ve hiçbir şey yapmamıştım. Yani normal yiyordum ama tabii iştahım kesilmişti. Ama bu Ayaz'da böyle olmadı canlar. Ayaz'da tam tersi oldu. Hem hamileyken şey oldum, hani şişmeye başladım, kilo almaya başladım. Hem hamilelikten sonra ve şu anda hala devam ediyor kilo almalarım. Yani eski kiloma geri döndüm diyebilirim. Ve bu beni çok fazla yoruyor. Yoruyor değil de sinirlerimi bozuyor. Ve boğazıma engel olamıyorum. Ciddiyim şu anda, olamıyorum. O yüzden aralıklı oruç yapmaya karar verdim. Bu süreci sizlerle de paylaşacağım. Bakalım ortaya ne sonuç çıkacak. Bilemiyorum. İkinci bebek de geldi. Bu da ikinci. Bu Fatma olsun. O diğeri hani şey çıkmış kolu Fatma olsun. Bu da Ali olsun. Fatma ile Ali. Annem. Neyse ben karar verdim. Diyete başlıyorum. Bugün değil ama yarın <laughs> başlayacağım. Bugün yarın da başlamam. Bir iki günde başlayacağım. Bu hafta bir çıksın. <laughs> Hep öyle değilim. Bu hafta çıksın, <laughs> diğer hafta başlayacağım. <laughs> Neyse ama başlayacağım. Çok yakında başlayacağım ve o video sizlerle gelecek. İzlemede kalın. Bakalım neler olacak. Ouch, Azra. Canlar, babam gil bizdeydi biraz önce, işten çıkmış çünkü <laughs> Azra'nın, bu Azra'nın da eskiden duvarların kusuruna bakmayın. Bunlar 3 ay öncesi boyandı. Teyzem gil bizdeydi, Yunanistan'dan gelmişti.
Abim hepsini boyamıştı ama maalesef çocuk olunca böyle oluyor. Her yeri. Yani silmeye çalışıyorum ama her yeri berbat oluyor. Ya bunların bu ev hepsi tamamen boyanmıştı canlar ama çocuk olunca maalesef öyle oluyor. Tekrardan eşim boyayacak ama neyse, konumuza geçelim. Babam geldi annemle bunları getirdiler. Bu Azra'nındı eskiden. Azra'yı ben işe gidiyorken onlara götürüyordum. Küçüktü daha. Tekrardan çalışıyordum ben o zaman, tekrardan Rewe'deydim. Onlarda kalmıştı. Artık büyüyünce de bu eve geçince de ihtiyacımız kalmamıştı. Şimdi Ayaz'a sıra geldi. Pembe rengi ama o olsun, ne olacak? Kullanır o da. Bunu getirdiler ama Azra için güzel bir oyuncak oldu. Ayaz'a biraz daha küçük bunun için ama bir deneyeceğiz bakalım. Bir de şunu getirdiler. Burada Azra'nındı. Yine annemgildeydi bu. Dediğim gibi çocuğu oraya götürüyordum. Ben bazen kalıyordum. O yüzden oradaydı. Bunu da getirmişler ama bu çok ilgisini çeker diye düşünüyorum. Bayağı Azra bunu çok seviyordu. Bunlarla mesela yatınca ilgileniyordu. Çekmeye çalışıyordu. Tutmaya çalışıyordu. Mesela Ayaz'ın bu da ilgisini çeker. Ve <laughs> ben bugün yemek hiç yapmadım. Sadece yattım gördüğünüz gibi. Tam yemek yapacaktım. Babam gel zaten geldi. Yapma yemek dediler daha önceden de. Ben nedenini sormadım. Hani belki birlikte. Neyse işte yapmadım. Canım babam ne almış bize? Yunan döneri almış. Bayağıdır da yemiyorduk. Eşim de Yunan dönercisine bayılıyor. Çok seviyor. Onu almış Azra için, benim için ve Nemat için, yani eşim için. Bakın ne yazmış. Ya ben onu yerim. Nasıl bir kayınpeder bu oğlum. Oğlum Nemat yazıyor. Hep babam ona oğlum der. Gerçekten hep babam ona oğlum der. Başlardan sevmezdi. Gerçekten babam hep ona oğlum der. Canım oğlum der. Oğlum gibi severim der. <sighs> Öyle. <laughs> Buna da teşekkür ettim babamgile buradan. Onlar biraz şimdi oturdular. Tekrardan evlerine geri döndüler. Bugün onlar çalışmıştı zaten. O yüzden kalamadılar. Bunları getirmişler. Yunan döneri de almışlar vallahi. <laughs> Ne güzel. Yemek yapma derdinden kaçtık, gittik. Ay Azra acaba buna izin verir mi Ayaz oturması için bilmiyorum. Şu anda çok tereddüt içerisindeyim ya. <laughs> Ay ay bilemedim şu anda. Azra Lala'nın o. Ayaz'ın o anneciğim. Sen binemezsin oraya. Hı?
Ben boya.
Senin değil o anneciğim. O eskiden senin. Sen şimdi büyüdün.
Düt düt, evet düt düt. <laughs> Neyse kızlar. Ayaz da daha uyuyor. Şşt, Ayaz uyuyor. Neyse canlar, öyle yani. Ertesi günden herkese selam. Biz dışarı çıkıyoruz. <laughs> Bizimkiler dışarıda beni bekliyor. Hava bugün güneşli ve birazcık da bulutlu ama iyi. Biraz yürüyüş yapalım dedik ailecek. Belki bir yerlere gideriz, bir şeyler içeriz, bilmiyorum. Göreceğiz. Azra'ya bakar mısınız? Ben bir kahve alayım dedim. Babası nereye salmış onu? Allah! <laughs> Azra, schau. Was habe ich für dich? Schau. Setz dich hin.
Mama.
Ja. Gleich mache ich, okay. <laughs> Bir aradan sonra tekrardan Azra'ya Starbucks'tan şey aldım. Tamam canım. Starbucks'tan şey aldım. Çikolata aldım. İçmesi için. Kendime Java çivi aldım. Eşim şu anda McDonald's'a gidiyor. O da şey alacakmış. Red Bull. O çünkü kahve sevmiyor. Kahve dediğim böyle Starbucks'tan bir şey sevmiyor. Ben de Java çivi aldım ama kahve yok içinde. Sadece çikolata var. Öyle buraya geldik. Hava da bugün güzel bayağı. Bakalım bir kahveleri içecek, sonra ne yaparız bilmiyorum. Çikolatasını bıraktı gitti. Ya, eşim de kendisine Red Bull aldı burada. Hadi kız.
Ne تو بشی تو بشی تو بشی جا تو بشی دیگه. تو بشی توپ اینجا توپ از پاس توپ نمیدی تو بشی.
<laughs> Azra da topla oynamak istiyormuş. <laughs>
Alo alo.
But fully. Next trick with the foot. And Peter, bravo for Peter. And Peter, can you come here please? And now the final trick with the foot. Thank you. Peter is my teacher. And now the last two tricks with the foot. Munich, do you have fun? Munich, do you have fun? Munich, you are ready for final.
Kızlar, biz şimdi gezindik. Biraz önce de görümcem aradı. Neredesiniz diye sordu. İçerideyiz dedik. Evet, biz de size gelmek istiyoruz falan dediler. Yok ya zaten gezdik gezeceğimiz eve geliyoruz dedik. Siz de buyurun gelin dedik. Öyle bir gezindik. İçeceklerimizi içtik. Eve dönüyoruz. Görümcem gelecek bize bugün. Yani bu akşam. Saatlerimiz 5. Öyle.
ایره بکش خیره بکش میری مال خانه مهران میه. نه؟ مهران میه اصلا؟ مهران میه؟ خانه میه بچی؟ خانه میه؟
Kızlar, biz eve geldik ama bizim Azracık tabii ki de eve gelmek istemedi. Ne kadar da söylesek kuzeni geleceğini. <laughs> Babasıyla. Ay. Was denn? Sözde parka çıkaracaktı ama geri dönüyorlar kızlar. Yani evdeyiz.